İstanbul'da bir markette sıradan bir gün. Alışverişini bitiren müşteriler parasını ödemek için kasada sıraya giriyorlar. Bugün sadece bir kişinin parası çıkışmadı.
Yetersiz bakiye.
Bir anne çocuğuna mama ve bez almakta zorlanıyor.
Sadece bebek bezi ne kadar?
Bu size yakın bir markette de yaşanacak bir durum. Diğer müşterilerin yardıma ihtiyacı olan bir anneye nasıl davranacağını görmek istedik. Gizli kamera kayıt. Bu robot kameraları markete yerleştirdik. Zor durumda olan herkes oyuncumuz. Oyuncularımızı yönlendirebilmek için kulak içi alıcılar yerleştirdik. Ceren profesyonel oyuncu ve bugün anneyi oynayacak. Efe işbirlikçimiz ve arada konuya müdahale edecek. Kasiyerler de ekibimizde. İlk oyuncumuz kasaya doğru geliyor.
Açık mı kardeşim burası?
Alayım. Ürün sizin mi?
Hayır.
otuz dört lira doksan beş kuruş. Yetersiz bakiye.
Bir daha deneyebilir miyiz?
Tekrar alayım. Aynı şekilde yetersiz bakiye.
Sıradaki adam oyuncumuzu ilgiyle dinliyor gibi görünüyor.
otuz dört lira doksan beş kuruş.
Diğer kasadan gelen hanımefendi konuya dahil mi oluyor?
otuz bir yetmiş beş.
Sütü çıkarabilir miyiz ya da ek, ekmeği ne kadar fark ediyor?
Ekmeği çıkartırsam... Ekmeği çıkartırsam otuz bir lira yapıyor.
Peki ben şimdi bunları alsam, daha sonra getirsem öyle bir şey mi yapayım?
Yani o şekilde olmuyor maalesef.
Benim bez almam lazım şu an. Şeyi, unu çıkarabiliriz ama süt kalmak zorunda.
Bunu çıkartayım isterseniz.
Dikkatlice oyuncumuzu izlemeye devam ediyor.
yirmi dokuz doksan yapıyor.
Be- bebek bezi ne kadardı?
Bez yirmi beş doksan beş.
Biraz beklerseniz şey, daha ucuzunu alıp gelsem.
Yardımsever hanımefendi dayanamıyor ve artık oyuncumuzun yanına kadar gelip konuya dahil oluyor.
Kalsın. Sonra gelip ödeyin. Ürünleri de o şekilde alırsınız.
Benim hemen gitmem lazım çünkü çocuk evde şu an yalnız, kimse bakmıyor. Babası da yok.
Yani o şekilde veremiyorum yalnız.
Ne oldu ne oldu, ben yardımcı olayım.
Ya yok ben azıcık
Yetmedi galiba paran, öyle mi?
Daha çok bekleyecek miyiz acaba ya?
Param mı yetmedi?
Yani hanımefendinin parası sıkışmadı.
Ya benim bir parça çünkü hemen ödeyip çıksam ben.
Tamam, kaç para kaç para?
ya öyle yapmasak, ben hemen bunun ucuzunu alsam gelsem, azıcık bekletsem sizi.
Kaç para kaç para?
Ya alışveriş tutarı şu an yirmi dokuz doksan tuttu.
Al kızım, tamam.
Ya çok teşekkür ederim. <laughs> Ama şey,
Şşş, tamam tamam, hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı. Tamam, al kartlarını, al kartlarını. Titreme, tamam, yapma.
ben siz nerede bulabilirim?
Lütfen hiçbir yerde bulamazsın beni. Öf. Sinirimi bozma, tamam hadi oldu. Hadi al şeylerini.
Oyuncumuzun gözyaşları hanımefendiyi de hüzünlendiriyor.
Ben bari şu kadarını versem size.
Kurban olayım evladım. Hadi annem, hadi güzel kızım. Ben de çok zor günler yaşadım, çok iyi anlıyorum.
Ablacığım.
Hadi evladım, hadi.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Merhaba, ben Altan Erkekli. Sen Olsan Ne Yapardın adlı program için sizi konuk olarak aldık. T R T'de yayınlanacak. Sağ olun. Bu, bu çok güzel bir duygu. İnanın o kadar güzel, bunu istesek kimse oynayamazdı, biliyor musunuz? Sizin şu güzel, ben de ağlayacağım. Bakın eğitim almış insanım oyunculukta. O kadar güzel, ruhunuzun o güzelliğini gösterdiniz ki.
Bilmiyorum.
Evet, evet. Bizim için o, o doğallık çok önemliydi.
Ay lütfen çok
O sevgi çok önemliydi. Birbirimize olan yardımlaşma duygumuzun.
Ay bunu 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 yayınlamasak ne olur yani?
Bunu şunun için e, biz bu programı yayınlamak istiyoruz.
Sinirim bozuldu.
Biz hayatımızın içinde güzellikleri, sevgileri, dostlukları, kardeşlikleri, o duyguyu çoğaltmak istiyoruz. Gelecek nesiller, dünya barışla, sevgiyle, o yardımsever insanların birbirine kenetlenmesiyle güzelliklere doğru gidecek.
Ama biz zaten buyuz yani.
Biz buyuz. Evet, yeniden hatırlatmak istediğimiz bazı şeyler var.
Biz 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 zaten buyuz.
Biz buyuz.
Evet, gençlere hatırlatmak lazım da.
Evet, evet, evet. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ama biz buyuz.